What news Scooby-Doo? We coming after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoşgeldiniz. Bugün Supercell sonunda vermesi gereken ödülleri hatırladı ve bugün dükkandan bu ödülleri alacağım. Ayrıca çok hastayım. Şimdi ben bu ödülleri alacağım ve bu ödüllerle birlikte Chester açılmış olacak. Ama şöyle bir sorun var. Millet Chester'ı alıp 1000 kupa, 1250 kupa yaptı ve biz yani bu ödülü alamamış olanlar, Chester'ı açamamış olanlar çok geri kaldık. Yani bu oyuncular için gerçekten çok geri kaldık. Ve bence bu ödüller bu kadar geri kalmışlığın üzerine çok eksik, çok yetersiz ödüller. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Bu arada çok orijinal, çok güzel bir açılış efekti gördüm az önce. İnanılmaz hoşuma gitti şu an. Bugün enerjim yerinde ama gerçekten çok hastayım. Boğazlarım şiş, burnum dolu, aşırı kötüyüm. Şimdi Chester'ı 9 seviye yapıp yıldız gücü ve aksesuarını açtıktan sonra birkaç maç oynayacağım. Ama sanırım altınım yıldız gücünü ve aksesuarını almaya yetmeyebilir şu an. Çünkü sadece 4000 altınım var ve 4000 altında bu kadar şey alabilir miyim bilmiyorum. Çünkü yıldız gücü 2000 altın, aksesuar 1000 altın, geriye kalıyor hiç altın. Bu arada sesim hayatımda ilk defa bu kadar kalın. Yani şu an zorla sesimi inceltiyorum. Normal hastalık yüzünden oluşan sesle konuşsam dersiniz ki wow. Yıldız gücünü de alıyorum ve şimdi maça gireceğim. Bu arada artık videolarıma her geçen gün daha güzel efektler yapmayı öğreniyorum. Umarım bu efektler sizin de hoşunuza gidiyordur. Çünkü ben yaparken çok hoşuma gidiyor. Neden hoşuma gidiyor? Çünkü böyle bir şeyle uğraşmak, bir şeye emek vermek ve bir şeye böyle güzel, ortaya güzel bir şeyler çıkarabilmek çok hoşuma gidiyor. Şu an bir tık 8 bitin taretinin içinden vurmaya çalışıyorum ama yakından vursam çok daha fazla hasar verebileceğim. Çünkü sürekli arttığı için, yani çıngırak, Chester'ın fırlattığı çıngıraklar sürekli arttığı için 4'e kadar yıldız gücüm sayesinde çok daha fazla hasar verebiliyorum. Bu arada az önceki Bull inanılmaz 200 IQ bir hareket yaptı. Bu arada Grey'in kostümünü almadım 29 elmas diye, çok pişman oldum ama Chester'ın kostümünü alacağım çünkü 29 elmas bile olsa bu iki kostüm gerçekten çok hoşuma gitti. Hani ikisi de sanki 150 taşlık kostümmüş gibi geliyor bana. Hani aklınız varsa siz de bence bu kostümleri alın. Çünkü hiç kostümünüz olmamasındansa 29 taşlık bu mükemmel kostümleri alabilirsiniz. Ayrıca Gus'ın kostümü de çok güzel. Anneme söyledim, anne bu kostüm güzel mi diye, çok güzel dedi. Bana alır mısın dedim. Yok dedi. O yüzden o kostümü almayacağım.
Bu arada bir tane de rozet paketi alacağım. Yani 3 tane 9 elmaslık rozet alacağım. Diğer rozetleri de alabiliyorum. Diğer pinleri de alabiliyorum. Ama diğerlerini almayacağım çünkü elmasımı bitirmek istemiyorum. Bir sonraki sezon tekrar Brawl Pass alacağım. O yüzden çok da fazla para yatırmak istemediğim için sadece bunu alacağım. Yani 3 tane emojinin yeteceğini düşünüyorum. 3 tane rozetin. Çünkü yani anlatmak istediğim şeyi o 3 tane rozetle de anlatabileceğimi düşünüyorum. Yani umarım öyle olur. Bu arada gerçekten çok güçlü bir karakter. İnanılmaz güçlü bir karakter ama bence asıl güçlü olan karakter Chester değil, Gray. Yani bunu bir iki ay sonra daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bir iki ay sonra muhtemelen Chester çok büyük bir nerf almış olacak. Bu nerflerden bir tanesi muhtemelen ultilerinden bir nerf alacağını düşünüyorum ben. Çünkü ultileri gerçekten çok güçlü. Hani özellikle bomba ve dondurma ultisi çok güçlü. Hani can doldurma ultisi de çok güçlü ama hani o ulti bir tık böyle bana ithaf etmiyor. Hani can doldurmak benim için pek ilgi çekici bir şey değil. Ben daha çok sürekli savaşmayı sevdiğim için böyle bir anda rakibin üzerine bomba atıp hala saldırabiliyor olmak çok hoşuma gidiyor. Ayrıca Chester'ın yürüyüşü falan, hareket görüntüsü falan da çok hoşuma gitti. Ama yine de Gray kadar güzel değil. Bu arada bilmiyorsanız bu videoda da söylemek istiyorum. 1,5 ay önce bir video paylaşmıştım. Brawl Stars alan tutma tekniği 3 diye bir video. Yani 3 yazmıyor herhalde ama öyle bir video. Yani serinin 3. videosu. Ve videoda iki tane karakterden bahsetmiştim. 1,5 ay sonra bu iki karakter inanılmaz bir şekilde bu teorilerim tuttu ve bu iki karakter de oyuna geldi. Bu teorilerden, yani bu iki karakterden bir tanesi Gray'di. Gray bildiğim böyle açık açık anlatıyorum. Pandomim karakteri dedim ve pandomim karakteri geldi gerçekten. Bir diğeri de bütün karakterlerin ultisini kullanabilen bir karakterdi. O da Chester oldu ve bence bu teori olayı çok hoşuma gitti. Yani bundan sonra her videomda küçük küçük teoriler yapabilirim ama muhtemelen bunu yapmayacağım. Çünkü gerçekten bir şeyin geleceğini düşünerek teori yapmak çok hoşuma gidiyor. Bu arada bir şey için çok geç kaldım. O da bu oyun modunun nasıl oynanır videosunu çekmek istiyordum ama bu videoyu çekmek için çok geç kaldım. Yine de eğer bu videoya 250 like gelirse bu oyun modunun nasıl oynanır videosunu çekebilirim. Yani çok güzel bir oyun modu olmasa da, çok uzun süre oyunda kalmayacak olsa da bence güzel kupa kasılabilen bir video. Çünkü oyunda çok ince bir detay var. Yani oyun modunda çok ince bir detay var. Diğer oyun modlarına göre öldüğünüz zaman çok geç doğuyorsunuz ve bu geç doğma sebebiyle oyunu sürekli kaybedebiliyorsunuz. Mesela Hani diğer iki karakteri keseli neredeyse 5-6 saniye oldu ve bu 5-6 saniye yani 200 IQ, 200 IQ'sun gerçekten Bonnie, 200 IQ'sun. Yani nasıl adam, sanırım adam oradan zıplayınca hediyenin gideceğini düşünüyordu. Bir kere de hesaplaşma gireyim dedim. Normalde hesaplaşmanın, yani bu modda, bu haritada pek oynayacağım bir karakter değil. Çünkü bu haritada genelde Shelly, Bull, Daryl, Primo gibi, gerçi Daryl çok fazla hesaplaşmada kullanılmıyor ama Buzz gibi karakterler çok fazla olduğu için yüksek kupalarda ve diğer karakterleri oynatmadıkları için ben bu haritada genellikle Rico oynuyorum. Çünkü Rico bu tür karakterlere karşı çok güçsüz kalıyor. Özellikle buza karşı. Yani üzerime bir buz geldiği zaman onu savunma ya da ondan kaçma, o bana saldırırken canımı doldurma gibi bir şansım olmuyor. Ama yine de Rico'yla bu haritada oynamak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü harita tam Rico'ya göre bir harita. Gerçekten şu ulti var ya, şu ulti şu karakteri sevmemin en büyük sebeplerinden biri. Yani o kadar güzel bir patlama oluşuyor ki orada. Bu arada yeni sezonu çok sevdim ama Supercell bize neyin mesajını vermek istiyor bilmiyorum. Çünkü yakın zamanda, neyse bu konudan bahsetmeyeceğim. Çok fazla hater oluşturmak istemiyorum. Ben sevgiden yanayım. Her zaman sevmek, sevgi benim için en önemli şey. O yüzden bu konuya girmeyeceğim. Bu konuyu hiç açmamışım gibi davranın. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Yeni şeylerin, oyun modlarının gökkuşağı temalı olması, temasının değişmesi bence çok güzel olmuş. Ama bu konuyu bu cümleyle burada bitiriyorum. Videonun da sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz Chester ve Karanlık Chester arasındaki farkları, yani kostüm ve kostümsüz hallerinin farklarını yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bu arada şu an gerçekten video çekerken bir tık daha iyi oldum. Çok acayip bir şekilde şu an boğazımın ağrısı birazcık azaldı. Çünkü hastalıktan dolayı evin içinde sessiz sessiz oturuyordum. Hiç konuşmuyordum.